Uuu, işçi kıyafetimizle kalmışız. Onu bir çıkartalım. Da günlük sokak kıyafetimizi giyelim. Nerede odamız? Harika. Şöyle yalnız odamız da ne güzel bir islerden, piksellerden belli olmuyor ama okyanus manzaralı. Hoppa, yeni bir gün, öğleden sonrası diyelim. Şimdi bugün ne yapacağız? En son isyan çıkarmıştık. Evet, 3 tane görevimiz bekliyor.
Really have to go to shower.
Fakat ben taksi görevini yapmak istiyorum.
So I was all, nuh-uh, are we going to Beverly Skate Party or what? Tan lines so
Oyunu %100 bitirmek için meslek görevleri dediğimiz o görevleri yapmalı. Şu taksi mi gelen? Sarı. Uzaktan sarı görünüyor ya. Ay yok oldu. Bak. Yok oldu. Evet. <laughs> Taksi gelene kadar bunu yapabilirim. Ha şey diyordum. Şu taksi mi? Lan gene. Meslek görevlerinden yapmamız gerekiyor ve en kolayı taksiyle başlamak diye düşündüm. Maşallah. Ben burada bekleyerek taksi bulamam. Aç taksi.
Sorry about this.
Abicim kusura bakma. Ekmek parası. Benimkisi de ekmek parası. <laughs> Şöyle ilk müşterimizi alalım. 100 tane müşteri toplayacağım. Kolay değil. Gerçekten kolay değil. Biraz sabır. Abicim kredi kartı da geçiyor, nakit de geçiyor ama kredi kartına %100 komisyon alıyorum. Söyleyeyim. Öyle ya, bizde öyle. Burası Vice City. Beğenmezsen çeker gidersin. <laughs> Diye klasik cevap.
you totally.
Ama ben bayağı geze geze dolaşıyorum. Yani
Hello?
restorana geçelim. Tamam. İşte böyle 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 tamamlayacağız. Muhtemelen 5 müşteride bir bonus para veriyor bize. Neden ben 100 tane müşteriyi devamlı yapmak istedim? Ya belki görev etkilenmiyordur ama sürekli inmeden, arabadan inmeden yaptığımız görevlerden bize bonus para geliyor. Onu kazanmak için bu bölüm, bu görevi ben bitireceğim. Hız bonusunu da aldık. Ne var? Geldi taksi taksi. Silah dükkana gitmek istiyormuş silahçıya.
What were you trying to do, moron?
Ay pardon pardon pardon. Ha, kullanmaya kullanmaya da unutmuşum. Kullanmayı araba. Vice City'de.
Hoho. Arabamız fazla hasar alırsa belli bir hasardan sonra müşteri bilmiyor, müşteri beğenmiyor arabayı. O zaman da arabayı tamir ettirip müşteri almak zorundayım. Eğer zaman yeterse arabayı bir de tamirle uğraşacağız. Dur, tamiratı da yeri gelmişken şöyle göstereyim. Hani müşteriyle dolaşırken de arabayı tamir ettirmek mümkün. Yani illa müşterinin tepkisini beklememek lazım. Evet. Ya hem polislerden kaçmak için hem de arabayı tamirini yenilemek için bu boya garajları mı diyeyim, bu garajları kullanabilirim. Abicim geldik. Müsait bir yerde indiriyorum seni, hadi. Aha, bu kesin Türk. <laughs> Şu binen kesin Türk. <laughs> Öyle bir taksi deyişi vardı ki çok <laughs> bir içten böyle bir genizden mi söyledi taksi diye.
Stop dissing on me, man.
Hoppa. O neydi? Aa, millet kafayı yemiş. Ya bak, kaldırımdan giden bile var. Memurlar da hiçbir şey yapmıyor. 5 yolcu, tek seferde 5 yolcu bonusu 500 lira. 10 yolcu muhtemelen 1000 lira. Ne oluyor ya? <laughs> Adam iner inmez polis kovalamaya başladı. Allah Allah. Biz suçlu mu taşıdık acaba? Gel. Gel beyefendi. Gelin beyefendi. Bu kıyafetle takım elbise kumsala gitmeye karar vermişsiniz. Ne oldu? <laughs> Sebep? <laughs> İş çıkışı kafa dinlemek mi? Karışmak gibi olmasın tabii de. Abi şuradaki kumsala bıraksam olmaz mı? İlla ebesinin nikahındaki kumsala mı gitmeniz lazım beyefendi? Kumsalın bu tarafı takım elbiseli kadınlar adamlarla dolu. Eyvah, arabamız tütmeye başladı. Bizim bir an önce arabayı tamire vermemiz lazım. Abi arabayı tamir ederken içinde müşteriyi unuttuk. <laughs> Adam ya füze gibi koşuyor ya. O arabayla geçemiyorum adamı. Maşallah. <laughs> Tamam. Peki nereye gidiyoruz? Sahile. Okey. Abi hapşırır gibi taksi denir mi ya? Pişi! Taksi! <laughs> Nereye gideceğini anlayamadım ama. Neyse. Sanki sahil tarafı gibi. Sahilden gidelim de hem gün işte saat 3, gece yarısı 3 ama güneş doğuyor. Sanki. Aa pardon şeymiş, ben süreye bakmışım. <laughs> Saat 3'ken nasıl bir anda 2'ye doğru geçiyor diye. Saat 5'te güneş doğuyormuş. Tamam, bunu da öğrenmiş olduk. Of. Vallahi gözüme gözüme girdi. Ay göremedim ya ablacığım güneşten. Kusura bakmayacağın.
Taxi! Hello, me, important.
Ne? Ne dedi? Ben önemli miyim dedi. Sen kimsin ablacığım bu arada yani sorması ayıptır. Bu arada gerçekten güneşin doğuşu çok tatlı. Hey merhaba, ben önemli bir kişiyim. Diyen bir müşterimiz var şu anda. Ben 15 yolcu bıraktım da tek seferde bana 55 gibi geldi. Çok çok uzun. Nasıl bitecek bilmiyorum. 85 tanecik yolcu kaldı geriye. Ve galiba taksi görevini ben daha önce hiç yapmamıştım, bitirmemiştim. Böyle bir görev olduğunu da bilmiyordum. Ha, fakat oyunu %100 bitirmek için bunu yapmak gerekiyormuş galiba. Bir ben de test etmiş olacağım. Yani 100 tane müşteri aldıktan sonra ekranda ne çıkacak, ne olacak bilmiyorum.
Abi şehrin bir ucundan bir ucuna taksiyle gidilir mi? Otobüs de var. Yani. Of of of. Tek seferde 40 yolcu bonusunu da aldık. Geriye kaldı 60 yolcu. <laughs> Oh.
One tough customer, that's me. Yo, I fresh to a man. Real tough.
Ya bu arabayı da binersen sana helal olsun.
Get my
Hay Allah, müşteri kaçtı ya. Tam da 44'teydik. Ya çarpmasanız olmuyor değil mi abicim ya? Vallahi olmuyor. Müşteri alamıyorum ki şu anda bak. O korktuğum duruma geldik. Dur bari arabayı tamir ettirelim. Tamirci nerede? Ay, hah, tamirciyi buldum. Hadi abicim çabuk çabuk, vakit geçti çok. Ay. Tek seferde 50 yolcu bonusu olarak da 5000 lira ödül aldık. Ay, görevin yarısı bitti. Görevin yarısı bitti. Bir bu kadar daha var. Bence yapabiliriz. Ablacığım arabanın önüne atlama ya. O da sevindi tabii. Biz iyi, başarılı olunca. Ay, kolay bir görev değilmiş ama. Ya sıkıntı sürekli aynı yere gidip gelmek belki bir süre sonra monotonlaşıyor ya. O biraz sıkıntı olabilir. Onun dışında görevde aslında böyle aşırı bir zorluk yok. Abi resmen oyunun şeyine geldim ya. Of. Ne oldu? Taksi görevi başarısız mı olduk abicim?
Get off the road, old man.
Bu mudur ya? 58 ya. 58 abi. 58'e kadar yaptım. Ebesinin nikahından diğer ebesinin diğer nikahına kadar benden bir dakikada gitmemi istedi ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Thanks, nice one.
Of. Ya neye göre süre veriliyor oyundaki şey nedir ben anlamadım. Tek seferde 20 yolcu bonusunu bir daha tamamladık. Şur bakayım 58. Ya bir 22 yolcu sonra bitmiş olacak görevimiz diye düşünüyorum. Tek seferde 30 yolcu bonusu. Evet 30 galiba 12 yolcumuz kaldı. 12 yolcuyu da tamamlarsak görev bitiyor sanki. Bakalım ben de göreceğim bitip bitmeyeceğini.
Hey, o benim Ah, müşterimi öldürdü polis ya. İnanılmazsın. Ya bu şehir manyak insanlarla dolu. Mesela yağmurda kumsala gidiyor adam şu anda. Çok değişik, çok değişik. <laughs> Pardon hanımefendi, yanlışlıkla ezdim. Ya yolcuyla kaynaşmaya çalıştım orada aslında. Biraz böyle samimi bir bağ kurup. <laughs> Hadi abicim son 4 yolcuya. Artık bütün taksiler zıplayacak, kornaya basman yeterli diye bir yazı çıktı. Galiba tamamladık ya.
Now that's a woman. Someone should hit you with a brick.
Keşke kesintisiz bir şekilde tamamlayabilseydim. Tek isteğim oydu. Oo! <laughs> O taksilerimiz zıplamaya başladı. Süper. Ya şimdi ben zıplaya zıplaya mı götüreceğim bunu? Bu yolcuyu. Dur ya, bu yolcu. 45'e bari 50'ye tamamlayayım da bir iki tane daha bonus alayım. Of, çok faydalı bir özellik oldu bu. İnanılmaz keyifli.
I'm late.
Gerçek hayatta istediğim özelliklerden bir tanesi bu. Sıkışık trafikte ya da önümdeki <laughs> arabada kullanabileceğim bir özellik olabilirdi. Eğlenceliymiş.
You're going to beat the crap out of you, man.
Hop.
How am I supposed to finish my
Hey, taxi!
Hanımefendi, dünyanın en şanslı müşterisisiniz. Çünkü ben çok sıra dışı bir taksiyim. Taksiciyim. Benim araba zıplayabiliyor, biliyor muydunuz? Göstereyim. Hoppa. <laughs> Çılgın atlama. Zıplarken bile para kazanıyoruz. Hoppa.
How many times you got to keep Come on, I'm late for tennis.
Ha, direğe girmeseydim iyi olurdu. Ay vallahi yoruldum ama ya. Yani şey yapamayacağım. Neydi? Ay, 45-50'ye falan tamamlayamayacağım. Hanımefendi taksiye bindiniz ama benim değişim vaktim geldi. Aracı değiştirmem lazım. Şoför değişimi. Ha, şeydi değil mi? Oyuncu değişimi. Oyuncu değişimi yapıyoruz. Nasıl iptal edebilirim görevi? Abi kim anırdı öyle? <laughs> Tövbe. Huh, şu oyunu bir kaydedelim. Taksi görevini çünkü başarıyla yaptık. Boşa gitsin istemiyorum bu. Pekala. Ay vallahi güzeldi. Yani meslek görevlerinden en kolayını belki yaptım diyeyim. En kolay diyorum da bir saniye bir kontrol edeyim. Evet, takside 100 adet yolcu taşı görevi varmış. Sonra pizzacı diyor. Bunlarda da seviye var. Ya pizzacı da mesela 10. Seviye tamamlayınca oluyormuş. Ambulans, itfaiye ve polis, tank polis fark etmez. Bu üçünde de 12. 12. Seviye istiyor. Pekala. Yani belki bir dahaki meslek görevimizde pizzacılık yapabiliriz. Artık ruh halime göre artık ambulans da olur, pizzacı da olur. Birini illaki yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Moi, dude. Watch yourself there, Sonny. These kids nowadays.